Geçtiğimiz gün Bilecik'te yerel bir basında yer alan Bilecik İl Genel Meclis Başkanı Oğuz Sertler oturum başına ne kadar alıyor ve Düzce İ G M on günde bitiriyor başlıklı haberiyle Düzce İ G M, Bilecik İ G M'ye örnek gösterildi. Bilecik İl Genel Meclisi Kasım ayı bütçe görüşmelerinin on birinci birleşiminin açılıp kapanması bir olurken Meclis Başkanı Oğuz Sertler bu haberle ilgili olarak yerel basına tepki gösterdi. Sertler, bir şey de ifade etmeden geçemeyeceğim. Yine Düzce İl Genel Meclisi on günde bitiriyor gibi bir de İl Genel Meclis Başkanı oturum başına ne kadar ücret alıyor gibi yine bir haber çıktı. Yani bunu artık yavaş yavaş basınımıza öğreteceğiz herhalde kanunları tek tek. Düzce İl Genel Meclisi on günde bitirilebilir ama elli tane daha il özel idaresi var, İl Genel Meclisi var. Bunlar kanun gereği yirmi günde bitiriliyor. Diğer yandan da şunu ifade edeyim. Biz hepimiz sadece İl Genel Başkanı değil, tüm İl Genel Meclis üyeleri oturum başına para alıyoruz dedi. Öte yandan Düzce İl Genel Meclisi ile ilgili haber Bilecik basınında Düzce İ G M bütçe görüşmelerinin on günde tamamlarken Bilecik İl Genel Meclisi'nde gündem olmamasına rağmen bütçe görüşmelerinin yasal süre olan yirmi güne uzatılması gözlerden kaçmadı şeklinde yer almıştı.